Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle ekosistem ekolojisinin diğer kavramları olan yapay ekosistemlerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz bir önceki videoda doğal ekosistemlerden söz etmiştim sizlere. Burada yapay ve doğal ekosistemler arasındaki farkları vurgulayacağım. Ve ekosistemin büyüklüğü, yani bir ekosistem ne kadar büyük olabilir sorusunun yanıtını vereceğiz. Ekosistemlerin sınırlarını çizmeye çalışacağız. Yine soyut bir alanda bunları somutlaştırmaya çalışacağız. Ve biyom nedir sorusunun yanıtını vereceğiz burada. Yani ekosistemler bir araya geldiğinde, benzer ekosistemler bir araya gelirse biz bunlara ne ad vereceğiz sorusunun yanıtını sizlerle paylaşacağım. Şimdi yapay ekosistemlerde anahtar sözcük tabii ki insan elinin değmesidir doğal ortamı. Fakat bu değme sadece bir ağacı kesme şeklinde değil de ortamı yeniden düzenlenme şeklinde gerçekleşen bir insan elinin dokunmasıdır. Bu bir dokunuş değil aslında. Doğada bildiğimiz köklü bir değişim yaşatmaktır doğaya. Bunun sonucunda olarak mesela tarlalar açıyoruz değil mi? Bir ormanlık alandaki ağaçları kesip orayı tarla yapabiliyoruz. Veya bataklık bir alanı kurutarak o bölgeler tarla haline dönüştürülebiliyor. Aynı şekilde yaylalar etrafı telle çevrilerek mera haline getirilebiliyor. Tabii ki meralar ilk başta baktığımız zaman hocam sadece hayvanları otlatıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Ama hayvanlar her türlü otu yemediği için tüketilenler var, bir de tüketilmeyenler var. Bir süre sonra tüketilmeyenler o alanda egemen tür haline gelebiliyor. Yine değişik amaçla, sulama amaçlı olsun, farklı amaçla oluşturduğumuz göletler, insanlar yapıyor bunu dikkat ederseniz. Hayvanat bahçelerimiz, bunların her biri birer yapay ekosistemler. Belki de aklımıza gelmiyor. Şehirler, içinde yaşamış olduğumuz şehirler, kentler, köylerin her biri birer yapay ekosistemdir. Bunlar kedisi köpeğiyle, ağacıyla yaşadığımız. Yine değişik amaçlarla oluşturduğumuz bahçeler var. Hobi bahçeleri olsun ya da üretim amaçlı geliştirdiğimiz bahçeler. Seralar mesela yine yapay ekosistemin diğer örnekleridir. Akvaryumlar var. Bunların tabii ki örneklerini çoğaltmak mümkün. Yani kültür amaçlı bitkileri ektiğimiz yerler her biri birer yapay ekosistem özelliğini taşıyor. Şimdi tabii ki neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz? Bunu sorgulamak gerekiyor. Yapay ekosistemler büyük ölçüde besin zincirine fayda sağlamak amacıyla geliştiriliyor. Mesela gıda üretimi doğal ortamda yeterince sağlanamadığı için tarlalara ihtiyaç duyulmuş. Bu yeni bir olay değil tabii ki. Yani insanların Yerleşik düzeni geçmiş olduğu, günümüzden yaklaşık 10.000 yıl öncesine gittiğimizde tarlalar oluşturulmuş, yerleşik bir düzen ve çiftçilikle uğraşmaya başlamış insanlar. Öyleyse yapay ekosistem kavramı bizim insanlık tarihi açısından yeni bir kavram değil. Niye oluşturuyoruz tarlaları? Daha fazla gıda üretebilmek için. Mesela meralar oluşturarak hayvanların daha iyi otlamasını sağlayabiliyoruz. Kontrollü bir tarım, hayvancılık yapma imkanı sağlıyoruz kendimize. Seralarda keza bu örnekleri pekiştiren diğer kavramlardan birkaçı. Tabii ki sadece büyük ölçüde besin zincirine fayda sağlamanın yanında tabii bunun diğer bir amaç da ekonomik olarak da sağlanabilir. Mesela oluşturulan tarlalarda, bahçelerde üretilen her bir ürünün maddi bir karşılığı vardır. Yani satıldığında, bir pazarlandığında bunun karşılığında bir fiyat tabii ki biçilir. Bu da neyi sağlıyor? Tabii ki yapay ekosistemlerin temel özellikleri hakkında bize bilgi veriyor. Mesela bu bir yapay ekosistem. İlk başta baktım bir süs havuzu olarak düşündüğümüzde sadece süs havuzu değil, bu kendi etrafında değerlendirdiğimiz zaman buraya özgü bir yaşayan canlı grupları var. İstesek de istemesek de böyle bir şey oluşturduğunuz zaman siz burada yaşayan bir canlı kitlesini buraya çağırmış olursunuz. Ama bu canlı kitlesi tabii ki bu ortama uyum sağlayabilenler buraya gelecektir. Bunlar mikroorganizma da olabilir, kuşlar da olabilir, başka canlılar da olabilir. Peki yapay ekosistemler ile doğal ekosistemler arasında ne tür kavramsal benzerlik, yapısal benzerlik ve farklılıklar var? Bir kere benzerlik olarak değerlendirdiğimizde doğal ve yapay ekosistemlerin temel enerji kaynağı her ikisinde güneştir. Tabii ki bu bir genelleme. Özel bir şey söylediğimizde mesela hibrit durumlar da oluşabilir. Mesela seralar bu hibrit durumlardan birkaçıdır. Şöyle ki seralarda mesela günün gündüz saatlerinde ihtiyaç duyulan enerji güneşten sağlanırken mesela seralar aydınlatılarak özellikle kış mevsimlerinde uzun gün bitkileri ya da işte güneş ihtiyacını, ışık ihtiyacını bitkilerin daha fazla fotosentez yapmasını sağlayarak bunların gelişimini pekala hızlandırabiliyoruz. Bunlar ne tür enerji kaynaklarıdır? Güneş ışığı değerinde olan özel enerji kaynaklarıdır. Yapay yollar üretilmiş enerji kaynaklardır. Peki farklılık olarak ifade ettiğimiz neler söyleyebiliriz? Doğal ekosistemler her koşulda oksijen üretir, karbondioksit tüketir. Yani doğada bir kendiliğinden gelişen ekosistemin temel özelliği budur. Zaten doğal ekosistemler bu yüzden kendi kendisini destekleyip varlığını sürdürebiliyor. Ama yapay ekosistemler düşündüğünüz zaman çoğu genel anlamda değerlendirdiğimizde oksijen tüketir ve karbondioksit üretirler. Mesela büyük şehir bunlardan birkaçıdır. Ama şöyle düşünebilirsin. Hocam seralar var.
Seralarda bu söylemiş olduğumuz genelleme tam da uymuyor. Tabii ki seralarda yeşil bitkiler açısından değerlendirdiğimizde her bir sera kendi ihtiyaç duymuş olduğu karbondioksit fotosentez yaparak oksijen üretimini katkı sağlıyor tabii ki. Tarlalarda önemli bu açıdan değerlendirdiğimizde ama bir şehir ekosistemi düşündüğünüz zaman şehir ekosistemleri yoğun bir şekilde oksijeni tüketir ve karbondioksit ortam verilir. Bu yüzden şehir ekosistemleri mutlaka doğal ekosistemlere ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle bir genelleme yaptığımızda dikkat etmek gerekiyor bu konu. Mesela doğal ekosistemler her koşulda oksijen üretir, karbondioksit tüketirken yapay ekosistemlerde istisnalar eğer göz ardı edilirse seralar gibi, tarlalarda olduğu gibi genel anlamda oksijen tüketirler ve karbondioksit üretme kapasitesini de aynı zamanda sahip olduğu söylenebilir. Yine doğal ekosistemlerin kendi kendine düzenleme mekanizması vardır. Biz bunu doğal seleksiyon demiştik hatırlarsanız. Canlılar, biyotik diye ifade ettiğimiz canlılar ve cansız varlıklar ekosistemin kendi iç dengesini koruyarak ekosistemin gelişimini ya da gelişmemesini neden olabiliyordu. Bu yüzden doğal ekosistemler kendi kendine bir düzenleme mekanizmasına sahip. Bir besin zinciri var mesela, ileriki konularda anlatacağız. Enerjinin transferi var. Bu doğal ekosistemlerde doğal yasalarıyla kontrol edildiği için bu mekanizma kendi kendine çalışıyor. Peki yapay ekosistemlerde ise böyle bir şey tabii ki yok. Çünkü yapay ekosistemlerdeki ilişkilerdeki yasaları, kuralları biz koyuyoruz. Yani bir bitkinin ne kadar besin alacağını, hangi besin alacağını, ne zaman tohumunun çimleneceğini biz karar veriyoruz. Hele seralarda, modern seralarda ise tamamıyla bitkinin ne yapacağı önceden yazılmış belli ilkeler var. Tamamıyla yapay ortamlarda, toprağın olmadığı ortamlarda bile bitkiler yetiştirdiğimizi varsayarsanız buralardaki yapay ekosistemlerdeki böyle kendi kendine bir düzenleme mekanizmasına söz edemeyiz. Tabii ki doğal ekosistemlerin tür çeşitliliği oldukça fazladır. Çünkü kendiliğinden gelişen ve türler arasındaki bir ekolojik bir ilişki vardır. Biz ona ekolojik niş olarak ifade edeceğiz. Yani ekosistemlerde bulunan türler kendiliğinden orada bulunmuyor. Yani orada bir işi yaptığı için bir zorunluluktan orada bulunuyor. Ve mesela bir beslenme gibi, bir üreme gibi, yuva yapma gibi bir ihtiyacını karşıladığı için ekosistemde bulunuyor. Ve bu ekosistemin bir parçası olduğu için orada yaşama ve üreme şansını sahip oluyor. Dolayısıyla doğal ekosistemler kendiliğinden sahip olduğu bir tür kompozisyonu vardır. Bu korunmak zorundadır. Ama yapay ekosistemlere geldiğimizde ise biz sadece hangi türleri ya da canlıları ekosistemimizde istiyorsak onları ön plana çıkarıyoruz. Mesela tarlalarda yabancı ot mücadelesi vardır.
Ya da sebze bahçelerinde yabani ot mücadelesi vardır. Böylelikle ne yapıyoruz? Bir tarlalardaki ektiğimiz ürünleri zarar verecek nitelikte olan bütün yabani otları temizleyerek sadece kültür bitkisi diye adlandırdığımız zirai amaçla ektiğimiz tohumların gelişmesini, onlardan ortaya çıkan bitkilerin gelişmesini ve verimi artırma kaygılarıyla olayı yaklaştığımız için sonuç olarak değerlendirdiğimizde yapay ekosistemlerdeki tür sayısı oldukça azdır. Ve yapay ekosistemlerin çevre direnci oldukça düşüktür. Çünkü burada bir dengeden söz edemiyoruz. Ve bir yerde bu doğal ekosistemlerde olan bütüncül yapı yapay ekosistemlerde olmadığı için kırılgan yapılardır bunlar. Ne demek istiyorum? Mesela doğal bir ortamda bir bitki susuzluğu uzun süre dayanabilir. Mesela bir tarlada sulama işlemini geciktirirseniz hemen şak diye ürün kalitesi ve verimi azalabilir. Bunu görebiliriz biz. Çünkü yapı buna uygun değildir. Yani çevrede oluşabilecek herhangi bir değişime karşı yapay ekosistemler daha kırılgandır. Yine yapay ekosistemler doğal bitki ve hayvanlar için yapay olan habitatlar sağlıyorlar. Bu yapay habitatlardan dolayı birçok hayvan bu bölgeleri tercih edebiliyor. Mesela bunun en tipik örneğini biz şehirlerde yaşıyoruz. Mesela kedi dediğimiz şey aslında etçil bir hayvandır. Bunu ne yapması gerekiyor? Gidip kendisi avlanarak beslenmesi gerekiyor. Ne yapıyoruz biz kedileri? Önlerine hazır yem koyuyoruz. Ve hazır yem koyduğumuz için kediler avlanma yeteneklerini yitiriyorlar. Üstelik avlanma dediğimiz şey anneden çocuklara aktarılan bir öğreti biçimidir hayvanlarda. Tamamıyla içgüdüsel çalışmaz. Bu öğreti biçimini alması gerekiyor hayvanın. Ve bu öğretiyi alamadığı zaman da yavrular avlanma yetenekleri gelişmeyecektir. Sadece içgüdüsel bir dürtü olarak kalacaktır. Mesela kuşu yakalayacak, yemeyecektir. Bunun örneklerini çoğaltmak mümkün ya da hiç kuş yakalayamayacaktır. Bu nedenle de ki evlerde beslediğiniz bir hayvanı sokağa bıraktığınızda büyük bir olasılıkla biri tarafından beslenmiyorsa, işte hazır da bir gıda bulamazsa hayvan, yani yaşama şansı oldukça düşüktür. Bu nedenle yapay ekosistemler, yapay habitatlar sağlarken neyi sebep oluyor? Doğal yaşam alanlarını yok ediyor. Bunun örneklerini özellikle tarımda da görebiliyoruz. Tarla tarımında. Mesela vatandaş gidiyor ormanın ortasına şöyle bir tarla açıyor. Kaç dönümü? Çok olması önemli değil bakın. 2000 metrekare olsun. Ne olacak? Küçük bir alan olarak düşünebilirsiniz. Ama burada tarımsal faaliyet yaparken buraya gübre atıyor.
Başka burada sulama yapıyor bakın. Gübreleme yapıyor. Sulama yapıyor. İlaç kullanıyor arkadaşlar. Tarımsal ilaç kullanıyor. Başka türlü burada bir kültür bitkisi yetiştirme şansı yok. Peki tarımsal ilaç kullandığı için sonuçta bu da bitki. Buradaki etrafta bulunan canlılar bu hazır ekilen tarımsal alana geliyor. Ve burada daha çok besin var onlar için. Birçok çiçek aynı yerde mesela. Ve fakat burada bir tehlike var, risk var. İlaç kullandığınız için buradaki gelen canlıyı öldürüyorsunuz. Gübre attığınızda bu gübre sadece bu tarlanın burasında kalmıyor. Ne yapıyor sularla? Toprağa karışıyor ve kenarları da karışıyor. Ve dolayısıyla bu çevrede bulunan bitkiler daha hızlı gelişmeye başlıyor. Kime göre? Emsallerine göre. Ve bunu suluyorsunuz. Ve burada su bulunduğu için etraftaki birçok yaban hayvanı senin tarlana, bağını, bahçene geliyor. Tavşan geliyor, kaplumbağa etrafta varsa bunlar geliyor. Ve dolayısıyla oluşturduğunuz bu yapay ekosistem doğal ortamda bulunan birçok canlının yaşama alanı haline geliyor. Bu neye sebep oluyor tabii ki? Bu hayvanların davranışlarının değişmesine sebep olduğu gibi doğal yaşam alanlarını da bu şekilde yok etmiş oluyor. Bir yerde yapay ekosistemler geliştikçe tabii ki çevrenin o doğal kompozisyonu değişiyor. Doğal yapısal özellikleri değişiyor. Şimdi gelelim ekosistemlerin büyüklükleri nelerdir? Yapay ekosistem dediğimiz bu demek. Yani insan eliyle oluşturulan ekosistemler. Peki bu tartışma devam edebilir tabii ki ama bizim buradaki asıl üzerinde durmamız gereken şey nedir? İki önemli kavram var. Bu yapay ekosistemler birçok özellik sıraladık. Doğal ekosistemlerle arasındaki temel farklılıkları değerlendirdiğimizde ama sonuçta insan eliyle bir şey yapılıyorsa biz bunu yapay ekosistem adını veriyoruz. Peki ekosistemlerin büyüklüğü ne kadar olabilir? Bakın bu önemli bir konu. Yani bu ne kadar sınır çizebiliriz ekosistemleri? Tabii bu kendi arasında mesela küçük ölçekli ekosistemler var. Bu küçük ölçekli ekosistemlerden ifade ettiğimiz tabii bir gölet küçük ölçekli ekosistem olabilir. Su birikintisi olabilir, ağaç gövdesi olabilir. Bu bir kaya altı da olabilir arkadaşlar. Önemli değil bakın. Bunlar her biri birer ekosistem ölçeği oluştur. Peki ben bunu nasıl sınırlandıracağım? Ben bunun nasıl kararını vereceğim? Ya söyledik ya, ekosistemde olması gereken değişkenler nelerdi? Bir kere ekosistemin bir üreticisi olması gerekiyor. Bir diğeri tüketicisi olması gerekiyor. Bir ekosistemde bir de ayrıştırıcı olması gerekiyor. Ve bunlar arasında karşılıklı bir etkileşimden söz ediyoruz biz.
Bu karşılıklı bir etkileşim söz konusu. Bu canlı bölümünü oluşturuyordu. Bir de ne ortam var? Cansız ortam vardı. Siz bu ortamdaki bahsettiğimiz bu değişkenleri sağlayabildiğiniz alan önemli. Yani bir alanın büyüklüğünden daha çok bahsettiğimiz bir ekosistemin oluşabilmesi için ihtiyaç duyduğumuz üretici canlı olması, tüketici canlı olması, bir de ayrıştırıcının olması ve doğal olarak ki bunu bir yerde yaşatacaksınız. Yaşatacağınız ortam, koyduğunuz ortam bu canlıların yaşayabileceği nitelikte olması gerekiyor. Ha neye ihtiyacımız var? Enerjiye ihtiyacımız var. Bu da güneşten gelsin ya da doğal ışık, yapay ışık kaynaklarından da gelebilir. Dolayısıyla bir ekosistem ne kadar büyük olmalı sorusunun yanıtı burada yatıyor. Bunu unutmuyoruz. Bir ekosistemi oluşturabilmek için nedir? Bahsettiğimiz canlılar ögesi kategorisinde bulunan 3 önemli kategori var. Tekrar söylüyorum bakın. Birincisi üretici kategorisi, bir diğeri tüketici kategorisi, bir de ayrıştırıcı kategorisi. Bunları sağlayacaksınız. Bunları sağladınız. Bir de doğal olarak bunların yaşayabilecekleri bir cansız ortamınız olacak ekosistem olarak. Bir de dışarıdan enerji vereceksiniz. Temel konu bu. Bunları sağladıktan sonra alanınızın ne kadar büyük ve küçük olduğu çok da önemli değil. Çünkü biz bunu görebiliyoruz bakın. Yani ekosistem mesela şöyle de ifade edilebilir. Mesela toprak görüyorsunuz. Kocaman toprak. Şu toprağın altında solucanlar yaşıyor arkadaşlar. Karanlıkta biz bunu görmüyoruz. Şu toprağın altında yaşayan solucan için burası ayrı bir ekosistemdir bakın. Çünkü ne yapabiliyor burada bu hayvanlar varlıklarını koruyabiliyor. Orta ölçekli ekosistemler dediğimizde ise ormanlar, büyük göl ekosistemleri buna karşılık geliyor orta ölçekli ekosistemlerde. Mesela orman ekosistemleri diyebiliyoruz bu açıdan değerlendirdiğimizde. Peki biyomlar nedir bu açıdan değerlendirdiğimizde? Biyomlar ise benzer bitki ve hayvan topluluklarını barındıran karaların gruplandırılmasından oluşturulan en büyük ekosistemlerdir. Yani benzer olanlardan. Mesela şöyle değerlendirebilirsiniz. Mesela karalardaki ekosistemleri bir araya getirdiğimizde bunların tamamını karasal biyomlar diyebiliriz. Sulak ekosistemleri bir araya getirdiğimizde su biyomları diyebiliriz. Başka aynı şekilde tatlı su ekosistemlerini bir yere getirdiğimizde tatlı su biyomları adını verebiliriz. Yani şöyle düşünün. Tatlı su 1, tatlı su 2, tatlı su 3 dediğimizde ama bunlar ne olması gerekiyor hepsi?
Ekosistem olması gerekiyor. Bu ekosistemler bir araya geldiğinde ne oluşacak? Biyom oluşacak. Bu biyomun oluşabilmesi için içerdiği ekosistemlerin ortak özellikleri olması gerekiyor. Bu şu anlama gelir bakın. Diyelim ki burada su ekosistemleri var. Burada karasal ekosistemleri var. Su ve karasal ekosistemlerin her ikisini birden biyom diyemeyiz. Bunu ne diyebiliriz? Biyosfer deriz ki onu bir sonraki videolarda sizlerle paylaşacağım. Şimdi öyleyse bakın her biyom kendi bitki örtüsüne göre adlandırılıyor. Ve bu bitki örtüsü bağlamında bir orman olarak da ifade ettiğimizde mesela bu bağlamda tabii ki bitki örtüleri içerisinde çok fazla sayıda hayvan türünü barındıracaktır. Öyleyse buradan bir sonuç çıkartacak olursak dünyamızdaki biyomları iki kategoriye ayırabiliriz. Bunlardan birisi karasal biyomlar, bir diğeri ise sucul biyomlardır. Şimdi gelelim ekosistemin büyüklüğüyle ilgili bir görselim var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten bir önceki videolarda bir doğal ekosistem deyince bunu belleğimizde belli bir modele oturtabildik. İşte nedir? Yapay ekosistem dendiğinde yine zihinsel olarak bunu bir modelleyebildik. Belleğimizde bir yere oturabildik. Peki küçük ekosistemlerden kastettiğimiz şey nedir? Mesela bu bir ekosistemdir. Bunu kendi evimizde de yapabiliriz bakın. Dışarıdan bir kavanoz aldık diyelim. Bu kavanozun içerisine belli miktarda toprak koyduk. Hocam burada ayrıştırıcı yok. Ayrıştırıcı var aslında. Nerede bu ayrıştırıcılar? Toprağın içerisinde bulunan çok sayıda mantar var. Çünkü bunun üzerine sporlar vardır. Sporları göremiyoruz biz gözümüzde. Bu da bildiğimiz yeşil bitkimiz. Bu da üreticimiz. Bunu içine koyabilirsin. Mesela bir toprak solucanı koyabilirsin. Şimdi burada tek problem ne? Zaten ışık enerjisi alıyor bu dışarıdan. Camla fanus olduğu için. Su ile ilgili sıkıntımız olabilir. Suyu da dışarıdan ilave ettiğinizde böyle bir ekosistem pekala yaşatabilirsiniz. İşte bu bir ekosistem bakın. Küçük bir alanda bir ekosistem. Peki başka bir örneğim var. Yine sizlerle paylaşmak istediğim. Özellikle doğal ortamlara gittiğimizde bu tür ilginç şeyler görebilirsiniz. Mesela şuradan baktığımızda şu bir ağacın gövdesinde bulunan küçük bir kovuktur. Bu oyuktaki yapıya baktığımızda şu bunlar karayosunlarıdır. Şimdi karayosunları kökleri olmayan bitkilerdir. En ilkel bitki kategorisine değerlendiririz biz karayosunlarını. İletim demetleri de henüz gelişmemiştir ve dolayısıyla gerçek kök ve iletim demetleri olmadığı için gövdeleri de bunların neredeyse yoktur. Şimdi bu bitkilerin yaşayabileceği ortamların nemli olması gerekiyor. İşte bu nemi şurası sağlıyor bakın. İşte bu yüzden bunu ben ekosistem diyorum.
Sen bu karayosunu buradan alır şuraya koyarsan burada yaşatamazsın. Neden? Çünkü burada ihtiyaç duyduğu nemi sağlayamaz. İhtiyaç duyduğu suyu buradan alamaz. İşte bu yüzden küçük ekosistem dediğimiz yapılar bunlardır. Çok küçük alanlarda yaşamlarını pekala sürdürebiliyorlar. Evet arkadaşlar, böylelikle bakın yapay ekosistemden bahsettik. Doğal ekosistemler ve yapay ekosistemler arasındaki benzerlik ve farklılıkları vurguladık. Son olarak da ekosistem büyüklüğü nedir sorusunun yanıtını verdik. Ne öğrendik? Kocaman ekosistemler olabileceği gibi değil mi? Büyük dağlara, bayırları alacak bir denizi saracak kadar büyük bir ekosistem olabileceği gibi bir ağacın kovuğunda ya da bir çürümüş bir dalın altında bir ekosistem oluşabiliyor. Nedir anahtar sözcük? Canlılar için üretici olacak, tüketici olacak, bir de ayrıştırıcı olacak. Bunu unutmuyoruz. Bir de tabii ki cansız ortama ihtiyacımız var. Burada ağaç kovuğu cansız ortama karşılık geliyor. Enerjiyi yapay olarak da sağlayabilirsiniz. Burada ise doğrudan güneş enerjisiyle ihtiyaç duymuş olduğu enerjiyi alıyor. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda yine ekosistem ekolojisinin diğer kavramları var. İşte biyom, biyotop gibi bu kavramlar. Bunlar üzerinden yine konuyu irdelemeye, açıklamaya devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.